Merhabalar arkadaşlar, Hayriye Mutfağımdan bir kupa tatlısı ve üzerinde gördüğünüz gibi kadayıf kavurmuştum. Bu kadayıf kavurmasını da YouTube'dan ve TikTok'tan sanırım paylaşmıştım. Evet, sizinle. Böyle kupa tatlılarına güzel oluyor tercih ederseniz. Dibine de koyabilirsiniz. Ortasında ben yumuşar diye üstünü tercih ettim. Altına da koymadım. Yumuşamaz ama sıcağıyla koymak doğru değil. Soğarsa arkadaşlar dolapta soğutun. Soğuk olunca dibine arasına koyabilirsiniz. Böyle üstte çıtır çıtır hafif soğuduktan sonra böyle dalga denize dalga vermiş gibi güzel bir görünüm sağladım. Gördüğünüz gibi kupa tatlısının canlı çektim videosunu ve bu dönemler YouTube'da arkadaşlar canlı yayınım YouTube'da olacak. Açtığım zaman YouTube'dan Hayriye Mutfağımı izleyebilirsin. TikTok'tan 6 Ağustos'ta buluşmak üzere arkadaşlar, değerli dostlar. Ve Tarifler kanalı Hayriye Mutfağım'dan bir yaz pudingli tatlı. Bunun içerisinde pudingin içerisinde hazır puding kullandım ve yumurta yok. Biraz içme suyundan bir kaşık nişasta ununu ekleyip biraz da suyunu da yağlı sütten oluyor. Çok az yoğunlaştırıp ve kakaoya da çok az şeker koyabilirsiniz. Vanilya, şeker ve güzel bir tatlı arkadaşlar. Meyveniz varsa üzerine kullanabilirsiniz. Üzüm gibi yaz meyvesi veya çilek gibi ne tercih ediyorsanız. Hoşça kalın Hayriye Mutfağımdan. Kiraz kullanabilirsiniz. Benim evde olanı bunları kullandım ve kuru üzüm falan tercih etmedim. Meyvemde kalmadığı için kullanmadım. Böyle bir güzel bir tatlı ve ağızlarınıza layık ve ölmüşlerimizin, hepimizin, sizin ölmüşlerinize de arkadaşlar gitsin. Kalp ve izleyenlere de gitsin. Hoşça kalın Hayriye Mutfağımdan. Hayriye Mutfağımı izleyip bana abone olmayı ve Tercihler kanalı bütün içerikleri de kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun bir cuma akşamına doğru. Arkadaşlar hoşça kalın. Arkadaşlar bu dünyanın telaşında ve evimizden koşuşturarak bir de akşam yemeğini hazırlayacağız. Ve yavaş yavaş değerli kalın, hoşça kalın. Hayırlı bir gün dileğiyle Hayriye Mutfağı'ndan, Hayriye Mutfağım geldi. Size güzel tatlı kupa tatlısı tarifiyle. Hoşça kalın.